Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ben tekrardan taşındım, evet. Çünkü biliyorsunuz hamileyim ve aynı zamanda çocukların odasını ayırmam gerekiyordu. Böyle güzel bir yere taşındım. Deniz var. Normalde kış günündeyiz. Neden denizli bir yere taşındın diye sorabilirsiniz ama e, yani öyle <laughs> yaptım. Deniz bu arada çok derinlere kadar gidiyor. Diğer videolarda da gösterebilirim. Bu arada havanın güneşli olduğuna da bakmayın. Hava gerçekten soğuk. Benim üstümde de etek dışında yani kalın giyindim. Arkadaşlar hemen şimdi ben size içeri göstereyim. Burada tatlı bir balkon yaptım. Bu balkonu yani çoğu zaman kullanacağımızı düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz siz de kış mevsimindeyiz arkadaşlar. Burada videolar gelir belki. Şimdi geldik buraya. Arkadaşlar buraya daha çantalarımı ve montlarımızı asacağım. Biliyorsunuz kış mevsimindeyiz. Ee, ama sonra yerleştireceğim. Şimdi ikinci kata gidelim arkadaşlar. İkinci katta görüşürüz. De bir dakika, bu kıyafetin burada ne işi var? İstanbul'da o zaman hemen yukarıya götürürüz. Bye bye. Evet, katımıza geldik. Ben bu yerin yani açıkçası çok süslü yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar ve ben e, beğendim burayı, yani açıkçası en güzel katım olabilir. Bu arada bu katta Lea'nın odası var. Lea'nın odası bir üst katta. Neyse o zaman biz hemen Lea'nın odasına geçelim. Lea'ya daha valizleri açmadığımız için çok fazla kıyafet koyamadık. E, normal çantasında kıyafetleri var. Burada çok güzel oyuncakları var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ses kayıyor olabilir, kusura bakmayın. Evet, Lea'nın odası bu şekilde. Çok tatlı bir tane burada uğur böcekli bir e, oyuncağı var. Slime'ları, oyuncakları falan var. Ve arkadaşlar deniz manzarası var. Gerçekten deniz manzaralı bir oda. Güzel bence. Yani onu bulamayan da var. Işıkları da güzel. Bu arada arkadaşlar Lea gerçekten bir Hello Kitty hastası. Hello Kitty'nin arkadaşları ve Hello Kitty'nin yatağı var. Gerçekten çok seviyor Hello Kitty'li yatağı. Ee, ve Hello Kitty'nin kurdelesi olan bir tane ışık ve gökkuşağı da var. Gidelim hemen hemen hemen. Asansör girişini tanıtmama gerek yok. Burada salona geldik. Salonda böyle televizyon izleme yeri var. Burada televizyonlarımızı izleyeceğiz. Salonlara ne koyacağım bilemediğim için biraz saçma sapan şeyler koydum. Ee, bu arada bu oyun konsolları yani kimin kimin diye bir şey yok. Oyun konsolları ve e, I C D koyma şeyi var. Burada çok tatlı bir tane pofuduk pofuduk oturma şeyi var. Benim e, önceki evimden önceki evimde de vardı. Bu arada bu balkon, yani bu balkonu kullanmayacağız. O yüzden perdelerle kapattırdım. Çünkü çok soğuk geliyor arkadaşlar.
Ve yani balkon kullanmıyoruz. Videolarda da hiç balkon kullandığımızı görmeyeceksiniz. Burada çok güzel bir tane e, şey koydum. Neydi bunun adı? Ha, koltuk. Arkadaşlar ben bu koltuktan vazgeçmiyorum. Gerçekten en sevdiğim koltuk olabilir. Masa ve e, çiçekli puflar var. Burada yemek yeme şeyleri var. Televizyonun karşı yemek. Bu arada bu bardağın burada ne işi var? Neyse tamam, bunu şimdi sorgulamayacağım. Hemen mutfağımıza biz geçelim. Evet, gidelim mutfağımıza. Mutfağım bu şekilde ve bu oyuncaklarımın da ne işi var? Ben kaç kere diyeceğim Allah rızası için oyuncaklarını buraya koymamaları için gerçekten çok kızmaya başladım ben. Şimdi onlar bir üst katta, ben onlara göstereceğim. Tamam, şimdi ev turu videomun şey yapmak istemiyorum. Kızgınlık olmasın. Burada raflar falan var. Çok güzel eşyalar. Burada dolaplar var. Dolaplarımın içinde çok da fazla bir şey yok. Daha yerleşmedim. Buzdolabımın içinde de çok bir şey yok arkadaşlar. Açıkçası yani çok da kesin bir bilgiler vermiyorum. Bu arada bu videoyu ben otuz bir Aralık'ta çekiyorum. Muhtemelen siz otuz bir Aralık'ta izlemeyeceksiniz ama buradan herkesin yılbaşını kutluyorum. O zaman hemen biz şeye gidelim. Üçüncü kata, ama ilk başta ben burayı da tanıtmak istiyorum. Yani içimde kaldı. Çok güzel lambalar var. Gerçekten lambalar buraya uydu. Ee, burada da bir tane lamba var ve bir tane çok tatlı bir kalpçik var. Burada neden şey güneşe ve ayı gösteriyorum bilmiyorum. Burada güneş ve ay gerçekten çok güzel duruyor. İkisi bir arada aslında çok da görünmez ama neyse, kalp de var burada. O zaman biz hemen üçüncü katımıza gidelim arkadaşlar. Bay bay üçüncü katta. Evet abi dakika, bu üstü hemen şeye, şuraya getirelim. Bu Lea'nın pijaması lazım olur gece arkadaşlar. Neyse o zaman hemen biz gidelim üst katımıza, bay bay. Son katımıza da geldik arkadaşlar. Ailem de vardı burada. Asansör girişine çok bir şey koymadım. Buralara daha sonra süs ekleyeceğim. Çünkü şu anda üşeniyorum. Neyse balkona geçelim. Bu balkonda uçan çiçekler falan var da Lia'cığım senin burada ne işin var tatlım? Ya anne ya, babam geldi dışarı çıktı da ben de evde kaldım. Ay şu Mişnekimle keyif yapıyorum. Aa, kızım peki bana söylemeden nereye çıktılar? Anne gittiler, ben de evde kalmak isterim. Valla annemden izinsiz bir yere çıkamam dedi. Güneşle beraber oturuyorum. E, peki kızım baban günü nereye gittiğini biliyor musun? E, e, bilmiyorum anne ya. Peki tamam, ben onlara videodan sonra günlerini gösteririm ben size. Nereye gidiyorlarmış. Neyse tamam, o zaman ben hemen balkon tanıtmaya devam edeyim arkadaşlar. Ee, burada Lia'nın oturduğu gibi, pardon Lia'nın oturduğu gibi çok tatlı koltuklar var. Bu koltukları çok seviyorum, yani böyle güzel duruyorlar. Burada bir tane daha mişnek var arkadaşlar. Çamaşır asmalık bir yerler var ve burada gül gibi bir yerler şey var. Uçan şu güllerin neden uçtuğunu sorgulamayın lütfen arkadaşlar. Bu arada çamaşırlarımı asmıyorum tabii, yağmurlu oluyor.
Şimdi arkadaşlar geldik yatak odamıza. Yatak odasında böyle bir şeyler var, yatak var. Bu arada buranın içini açıp gösteremeyeceğim ne yazık ki, yani özelimize giriyor. Burada yatak, yatak nevresimi çok güzel bence. Burada yatağın başına konulabilecek telefon falan bir şeyler var. Bu arada ben gözlük kullanmıyorum. Aksesuar olarak takabiliyorum. Gözüm bozulmuyor, merak etmeyin. Çekmecelerde çok bir şey yok zaten. Bu arada bu şeyler <laughs> neden yerde acaba? Gardırobuma da daha çok bir şey koymadım. Arkadaşlar şunları hemen ben bir yerleştireyim. Tamam, kapatayım şöyle, kapan. Heh. Evet arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir tane de halı var. Bu halı gerçekten ben çok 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 seviyorum bu halıyı. Her odada görebilirsiniz. Duvar kağıtlarını ben daha sonra değiştireceğim arkadaşlar. Ve geldik şimdi benim bakım yerime arkadaşlar. Bakım yerinde böyle kremler, bakım yapmalık her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada şey var, böyle kremler. Bu yeri biliyorsunuz kuaförde var ve cam kenarında çok güzel renkli kremler var. Bunun yerlerini de görebilirsiniz ama eğer isterseniz size nereden aldığımı gösterebilirim. Burada e, yüz yıkama için kullanılan bir tane bir şeyler var. Bu arada ben makyaj masamı daha sonra değiştireceğim. Bu arada bu parfüm en sevdiğim parfüm, yeni çıkmış. Almanızı öneririm yani arkadaşlar. Neyse o zaman hemen geldi bebeğimizin odasına. Bebeğimizin cinsiyetini biliyorsunuz ki daha biz bilmiyoruz. O yüzden yani çok da fazla bir cinsiyete bir şey yapmadık. Hem şey e, böyle süsleri koyduk. Her cinsiyete uygun olan şeyleri. Ama cinsiyeti belli olunca odada yenilikler yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Burada bez değiştirme yerleri var. Adı üstünde yani bebek. Bu arada beşiği biraz kız gibi olmuş diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu erkekler de kullanıyor. İlla çiçekli diye kız olacak diye bir şey yok. Ve arkadaşlar sıradaki odamız ise Lia'nın odası gördüğünüz gibi. Burada çok güzel bir salıncak gibi bir şeyler var arkadaşlar. Aynı oyuncaklar var. Bu biberonların burada ne işi var? Neyse tamam, sorgulamayacağım. Sonra bırakırım bunları ben. Bu arada arkadaşlar bu salıncak neden Lia'nın odasında yok da Lia'nın odasında var diye soranlar olmuş. Arkadaşlar bunu Lia gerçekten yalvardı, alalım anne alalım diye yerle bir etti. Ama Lea da dedi ki anne boş ver ya, bana almayın, boşuna masraf dedi. Aslında birazcık yalaka gibi oldu <laughs> ama arkadaşlar. Evet, o yüzden zaten son bir tane kalmıştı. Biz de Lia'yı alalım dedik. Lia zaten çok ısrar etmişti ve Lia'yı aldık arkadaşlar. Bu biberonları ben video dışında bırakayım en iyisi. Şöyle yerine koyayım da. Evet, burada yine Lea'da olduğu gibi aynı oyuncaklar var Lia'da. Ama Lia daha çok Melody'yi daha çok seviyor şey yapıdan. Bu arada bunun üç tane kıyafeti var. Çünkü Lia kendisi biraz şey yapmaya başlamıştı. Burada çok tatlı melodili bir yatak var arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu balkonu Bu balkon Lia'nın odası. Bu balkon Lia'nın odasının değil arkadaşlar. Nasıl değil falan diye soranlar olmuş. Biz bu yeri kapattıracağız arkadaşlar. Çünkü Lia yani Allah korusun daha küçücük iki buçuk yaşında, üçe daha girmemiş bile olan bir kız yani. Tek başına çıkar diye de korkuyoruz biz ailecek. O yüzden burayı kapattıracağız. Zaten balkonları da kullanmıyoruz biliyorsunuz siz de çok iyi. Burada çok tatlı bir tane çadır var arkadaşlar. Açılıp kapanabiliyor. Dur, dur, kapan, kapanmıyor. Neyse arkadaşlar sonunda kapandı işte, kapanıp açılabiliyor. Size gösterdiğim gibi arkadaşlar. O zaman videoyu sonlandıralım. Anne dur dur sonlandırma. Lütfen. E kızım ne oldu? Neden? Anne ben bir şey diyeceğim demek şu an arkadaşlar. Dur şunu şöyle bırakayım. Şöyle aldım kamerayı. Arkadaşlar annemin emeklerine karşılık verir misiniz? Halamın, annemin şirket hesabının, benim hesabımın, Lia'nın hesabının gerçekten biz çok uğraşıyoruz ailecek. Ay teşekkür ederim kızım. Evet arkadaşlar Lia'nın dediğini lütfen yapın. Evet yani çünkü son derece haklıyım. Evet arkadaşlar o zaman abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.